Evet. Merhaba sevgili arkadaşlar, kardeşler, dostlar, misafirler. Herkesi selamlıyorum. Bugün kutsal kitabı elinize almanızı davet ediyorum. Kutsal kitaplarınızı açmanızı rica ediyorum. Ve kutsal kitabın bir peygamberin sözlerini okuyacağız. Ve bu peygamber Zekeriya peygamberidir. Kutsal kitabınızın belki de 991. sayfasını açabilirsiniz. Zekeriya peygamberi ben çok seviyorum gerçekten. Bu özel bir peygamber, genç bir peygamberdi. Aynı zamanda biliyorsunuz onun kitabında iki bölüm var. Birinci bölüm Rabbin tarafından ona verilen 8 görüm, gece görümleri denilen görümler ve orada Rabbin halkını teşvik ediyor. İşte Babil'den geldikleri zaman şehri ve tapınağı gene inşa etmeleri ve bu görümler gerçekten müthiştir, teşvik edicidir ve bizim çok bildiğimiz ve çok ünlü ayetler de bu bölümde 8 görümün bölümlerinde vardır, mevcuttur. Fakat Zekeriya kitabının ikinci bölümü, işte 8. bölümden sonra yazılan ayetler, 6. bölümden sonra yazılan ayetler, onlar çok Mesih'i, İsa Mesih'ten çok ve çok bahseden sözlerdir. Bir taraftan Mesih'i kitap, diğer taraftan çok teşvik edici sözlere mevcut ve hakim olan bir kitaptır. Fakat bizim sizinle bugün okuyacağımız sözler ön sözdür. Birinci bölümün birinci ayetinden beşinci ayetine kadar okuyacağımız sözler bence çok önemlidir ve bugün günümüz için de faydalı ve verimli sözler olacak. Davet ediyorum. Zekeriya kitabın birinci bölümün birinci ayetinden itibaren 5 ayet okuyacağız. Darius'un krallığın ikinci yılının 8. ayında Rab İddaoğlu, Berekyaoğlu Peygamber Zekeriya aracılığıyla şöyle seslendi. Yani anlıyoruz ve görüyoruz ki burada insanın sözü değil, peygamber ne zaman olduğunu, hangi kralın döneminde olduğunu, kimin aracılığıyla bu sözleri söylediğini söylüyor. Fakat bu sözler gerçekten peygambere ait değildir. Onun aracılığıyla söylüyor. Fakat bu sözler Rab'be aittir. İkinci ayette Rab atalarınıza çok öfkelendi. Nasıl mesaj?
Ben size şu zamanda, şu adamın aracılığıyla bir söz söylemek istiyorum ve sözüm şudur. Rab atalarınıza çok öfkelendi diyor. Ve 3. ayeti devam ediyoruz. Bu nedenle halka de ki her şeye egemen Rab böyle diyor. Her şeye egemen Rab bana dönün diyor. Ben de size dönerim diyor her şeye egemen Rab. Kaç kere her şeye egemen Rab okuduk? Vurgulayarak Rab diyor ki bana dönün ve ben de size döneceğim. 4. ayet. Atalarınız gibi davranmayın. Önceki peygamberler her şeye egemen Rab kötü yollarınızdan ve kötü uygulamalarınızdan dönün diyor diyerek onları uyardılar. Ne var ki onlar dinlemediler. Bana aldırış etmediler. Böyle diyor Rab. Ve burada tabii ki bir ayet daha okuyabiliriz. Hani atalarınız nerede diye soruyor. Peygamberler sonsuza kadar mı yaşar diye soruyor. Aslında bu ayetlerin asıl anlatmak ve söylemek istediği şudur ki, sizin babalarınız, arkadaşlar bakın İsrailoğullarından dua ediyoruz, konuşuyoruz. Ama biz biliyoruz ki kutsal kitap bizim için de yazılmıştır ve bu sözler bizim için de geçerlidir. Çünkü bu sözler Rabbin tarafından lütfederek her zaman ve sonsuza dek geçerli olacaktır. Ama diyor ki bakın sizin atalarınız beni çok öfkelendiriyordu ve biz okuyoruz bu kitapta İsrail halkın yaptığı konuları ve gerçekten Rabbin sabrını deniyorlar. Rab onlara böyle yapmayın inadına yapıyorlar. Rab oraya gitmeyin inadına gidiyorlar. Rab onlara şu şekilde dinleyin ve yapın ama inadına yapmıyorlar. Ve elinden geleni yapıyorlardı ki Rabbi öfkelendirsinler ve Rab diyor ki öfkelendirdiler beni. Ama şimdi size bir mesajım var diyor. Kime bu mesaj? O Rabbi öfkelendiren ataların çocuklarına bir mesaj var. Nasıl bir mesaj? İşte her şeye egemen Rabbin ismini 3 kere kullanarak diyor ki bana dönün ve ben de size döneceğim. Bu dönün kelimesi aslında biz anlıyoruz ki yani nasıl döneyim ki? Ben bir insanım, 21. yüzyılda yaşayan bir adam. Sana dönmem için ne yapmam gerekiyor? Sola mı bakmam gerekiyor? Sağa mı bakacağım? Dönün dediği zaman ne demek istiyor? Ve bunu kısaca açıklamak istiyorum.
Fakat bunu şoförlerin hayatından bir algı alarak, bir örnek alarak onu anlatmaya çalışıyorum. Ve sanırım siz de hayatınızda bunu çok defa yaşamışsınız. Araba sürenlere söylüyorum. Otobandan böyle gidiyorsun ve özellikle belki büyük bir şehrin olduğu yerde ve sana haritalar, Google haritalar çalışıyor ve Google haritalardan o robot kadın konuşarak diyor ki 1 kilometre sonra sağ yapacaksın, 400 metre sonra sağ yapacaksın, 200 metre sonra sağ yapacaksın, sağ yapın. Ve sen sağ yapıyormuşsun gibi ama o sağ değil ve az ilerideki sağdan yapmışsın ve sonra sana diyor ki 15 kilometre sonra geri döneceksiniz. Yaşadınız mı böyle olaylar arkadaşlar? <laughs> Hayatınızda kesinlikle yaşamıştır. Ve aslında biz görüyoruz, bütün kutsal kitabı okuduğumuzda anlıyoruz ki Rab kendi peygamberleri aracılığıyla, kendi bu gönderdiği sözlerle, verdiği bize bu kavramlarla, buyruklarla bizi bir türlü yönlendirmeye çalışıyor. Nasıl Google harita bizi yönlendiriyorsa Rab da bu peygamberler aracılığıyla bize oradan gidin, buradan gidin ve geri dön dediğinde bak yanlış yere gidiyorsun demek ki hayatını bir türlü değiştirip git, farklı bir yerden gitmen gerekiyor. Bana doğru yönlendirmen gerekiyor bu yolu. Fakat biz dediğim gibi bazen yanlış yere sapıyoruz ya da istemiyorum diyoruz ve yolu devam ediyoruz. Ve Google haritalar bize tekrar ve tekrar diyecekler ki 1,5 kilometre sonra şuradan U dönüş yapacaksın. Ama biz ısrarla yolumuzu devam edersek Google harita diyecek ki ilerideki 2 kilometre sonra gene sağ dönüş olacak. Israrla devam ediyorsan gene ve gene ve gene dönün ve dönün diyecek. Geri gitmen gerekiyor. Çünkü yanlış yerden gidiyorsun. Burada görüyoruz ki insan var. Rabbi öfkelendiren ve Rabbin yolundan gitmek istemeyen insanlar var. Ve Rabbin çağrısı, peygamberlerin aracılığıyla söylediği bir mesaj. Duracaksın. Ya nereden gitmem gerekiyor? Rab nereye gitmemi istiyorum? Sun diyeceksin. Sağdan mı gitmemi istiyorsun? Dönmemi mi istiyorsun? Hadi dönelim, hadi bakalım bunu nasıl yapabilirim demesi gerekiyor aslında insanın. Ama ısrar eden insanlar maalesef çok oluyor. Ve burada aslında asıl konumuz değil, fakat önemli bir konu var daha. Biliyor musunuz? Peygamberler aracılığıyla, Rab kendi kutsal ruh aracılığıyla sürekli dön, dön, dön dediğinde ısrarla insan aynı yoldan gitmeye devam ediyorsa ya da kendisinin istediği yolları seçtiyse bir gün öyle olacak ki o dön dediği ses uzakta kalabilir ve onu dön diye duyacaksın ama az duyacaksın. İsrarla devam ediyorsan dön diyecek. Ama ısrarla devam edersen Diyecek. Ama duymayabilirsin. Neden mi? Çünkü o kadar uzağa gittin ki, hayatın o kadar uzaklaştı bu sesten ki bir gün geri dönemeyeceksin. Nereden gideyim Rab diyebilirsin. Ya da ha bir ses vardı, beni yönlendiriyordu. Nerede o ses? Ama duymayacaksın. Neden? Çünkü kutsal kitap diyor ki ısrarla Rabbin yönlendirdiği yoldan, ısrarla Rabbin davetini dinlemek istemeyen insanlar bir gün, kutsal kitabın kavramı, kutsal ruha ne yapıyor? Küfrediyor. Bu yüzden arkadaşlar bugünkü bizim ayetimiz, bugünkü peygamber mesajı bize diyor ki bakın, analiz edin. Atalarınız onu yapıyorlardı. Belki babanız, belki anneniz, belki dedeniz farklı bir yanlış yoldan gidiyordu. Ama siz durun, durun ve gidin peygamberlerin yönlendirdiği yoldan. Bu birinci mesaj. Buradan gördüğümüz ve çıkardığımız önemli bir mesaj. Diğer taraftan başka bir mesaj duyuyoruz ve başka bir mesaj görüyoruz. Burada atalar kelimesi geçiyor. Biz individualist Türkçe ne diyebiliriz? Yani tek ya da kişisel, yalnız bir dünyada yaşıyoruz gibi son zamanlar. Fakat biz görüyoruz ki kutsal kitapta ilginç bir kavram var. Kutsal kitapta Rab konuştuğu zaman birçok sefer soyla konuşuyor. Tek bir kişiyle değil, tek bir adamla değil. O diyor ki, konuştuğu zaman diyor ki ataların, babaların, işte geçmişteki zamanda yaşayan senin soyun o şekilde konuşuyor. İşte kadının soyundan gelecek bir kişi var, özel bir kişi olacak. Ve biliyor musunuz arkadaşlar, biz dediğim gibi 21. yüzyılda yaşıyoruz ve diyoruz ki ben kendi hayatıma, ben kendi kendimden sorumluyum. Belki benim çocuklarımdan sorumluyum. Sonra benim çocuklarım ailemden ayrılıp uçacaklar ve kendi hayatından sorumlu olacaklar. Ama kutsal kitaba baktığımızda görüyoruz ki Rab birçok sefer soydan bahsediyor. Soydan. Çünkü biz yaşadığımız zaman ister istemez kendi çocuklarımızı etkiliyoruz. Ve kendi çocuklarımız da bizim yolumuzdan büyük ihtimal devam edecekler. Çünkü biz onlarda öyle bir bakış açısı yaratıyoruz ki bu yol doğrudur, bu yoldan gideceksin, bu şekilde devam edeceksin. Bu yüzden biz kesinlikle kendi çocuklarımızla konuşmamız gerekiyor. Kendi çocuklarımızla, kendi çocuklarımızı öğreterek ve kendi atalarımızın, dedelerimizin gittiği yola bakıp dikkat etmemiz gerekiyor.
Mesele öyle oluyor ki bir anne ve bir baba kendi ailesinden getirebilirler ve kendi çocuklarına miras olarak hediye verebilirler. Bir günah ya da bir zayıf nokta. Ve kendisi aynı konuda düştüyse kendi çocuğunu da teşvik edebilir. Bu yüzden ben mesela kendi ailemde kendi çocuklarımla sürekli konuşuyorum. Zayıf olan noktalarım var ve diyorum ki dikkat edin çocuklarım. Görüyorsunuz ben bununla uğraşıyorum. Ben bunu kendi karakterimde kazanıp yenmek istiyorum. Ben bu konuda büyümek istiyorum. Çünkü bu problem belki sadece benim problemim değil. Bu problem benim dedelerimden, babalarımdan bana geldi. Ve sizde devam etmemesini istiyorum. Aslında istiyorum ki bende bu dursun. İstiyorum ki bundan sonra ben bu konuda zafer kazanarak sizi de yeni bir yoldan devam ettireyim. Bazı aileler, bazı soylar belki de aşağı doğru gidiyorlar. Rab'den uzaklaşarak ve yanlış yoldan gidiyorlar. Fakat ben kendi hayatımda öyle insanlarla karşılaştım. Kim durup diyordu ki ben artık bunu yapmayacağım. Ben bu konuda bu şekilde devam etmeyeceğim. Mesela tanıdığım bazı çocuklar var, gençler var. Kim baktı kendi ailesine, baktı kendi babasının ailesine, dedesinin ailesine ve dedi ki benim ailemdeki bütün sorunlar ve bütün problemler şundan kaynaklanıyor. Çünkü dedelerim ve babam çok alkol tüketiyorlardı. Ve bu alkol onları bizim ailemizi ve bizim soyumuzu mahvediyorlar. Ve böyle çocuklar biliyor musunuz nasıl bir karar alıyor? Sıfır tolerans. Alkole sıfır tolerans gösteriyorlar. Bir damla bile benim ağzıma girmez diyorlar. Başka aileleri biliyorum ki çocukla konuştuğumuzda, yani benim dostlarımdan dostum olabilir, konuşuyorum ve diyor ki benim ailem köyümüzde böyle bir isim kazanmış. Nasıl bir isim? Bu insanlar, bu erkekler hiç sadık değiller kendi eşlerine. Bu insanlar çok zina yapan, bu insanlar çok tarafa, sağ sol tarafa gezen insanlardır. Ve bu arada bu çocuk diyor ki ben kendi hayatımda karar veriyorum, karar alıyorum, söz veriyorum ki kendi ailemi koruyacağım, kendi eşime sadık kalacağım ve kesinlikle, kesinlikle sağ ya da sol tarafa değil, sağ ya da sol tarafa bakmayacağım bile. Bunu yapabilirler ve burada böyle bir mesaj görüyoruz. Rab diyor ki bakın, dikkat edin, sizin atalarınız var, sizin bir soyunuz var, sizin bir geçmişiniz var ve o geçmişteki babalarınızın, atalarınızın durumlarına bir bakın ve görün neler yapıyorlardı. Neler yapıyorlardı, nasıl gidiyorlar, nasıl beni öfkelendiriyorlardı. Ama siz bu konuda aynı yolu devam etmeyin diyor. Siz durdurun, siz Dönün. Nasıl dönün? U dönüşü yapın. Nasıl dönün? 180 derece. Beni takip edin. Benim peygamberlerimin ağzından çıkan sözleri dinleyerek o size sağ yapın, sol yapın, U dönüş yapın dediği zaman o yollardan gidin. Ve o zaman bana varabilirsiniz. Burada başka bir konuda, başka önemli bir durumda çıkarıyorum arkadaşlar. Kim bu sözleri söylüyor? Her şeye egemen Rab. Her şeye egemen Rab ne demektir? Egemen ne demektir? Kral demektir, değil mi? Kral, egemen güçtür, her şeye gücü yeten Tanrı'dır demektir. Ve böyle bir Rab, böyle bir Rab diyor ki, bak ben sana söylüyorum, geri dön. Ya kimsin sen? Ben mi? Seni yaratanım. Kimsin sen? Ben göklerdeki bütün günaha düşmemiş varlıklardan övgüler alanım, kabul eden. Kimsin sen? Ben var olsun diyen ve bundan sonra var oluyordu. Kimsin sen? Kim beni davet ediyor? Ben seni seven varlıkım. Kimsin sen? Ben seni o kadar çok seven ki biricik oğlumu bu dünyaya gönderen. Kimsin sen? Seni kurtarmak isteyen ve seni kurtuluşa kavuşturan bir varlıkım. Böyle bir Rab bizi davet ediyor. Benim peygamberlerimin sözlerini dinleyerek dönün, geri gelin, bana ulaşın. Ve burada başka bir durum da var. Bu 3. ayetin sonunda okuyoruz ki, evet davet ediyor, bana dönün diyor, ben de size dönerim diyor her şeye egemen Rab. Ne yapacakmış? Ben de size diyor döneceğim. Yani öyle oluyor ki sen Rabbe karşı, Rabbin tarafına doğru bir adım atarsan, ben de diyor sana döneceğim Rab. Ben sana belki de 10 adım atarım. Sadece gel bana doğru. Hatırlıyor musunuz? Luka kitabının 15. bölümünde şu oğlan vardı. Evinden, babasından mirasını alıp kaçandır. Nasıl kaybolmuş olan diyoruz ona. Ve o çocuk karar veriyor, gideceğim, belki babamın evinde kim olacağım, köle olayım, gideyim, geri döneyim. Ama o baba ne yaptı arkadaşlar? Ne yaptı o baba? Kendi oğlunu uzaktan görerek koştu kendi çocuğuna doğru. Çünkü böyle bir karaktere sahiptir bizim Rabbimiz. Dönün bana, dönün ve ben de size döneceğim diyor Rab. Ve bugün biz Rabbin sofrası törenine geldik. Bugün ayak yıkama törenine geldik. Bugün kutsal ve bereketli bir an yaşayacağız. Bugün biz bu Rab ile kurduğumuz bu antlaşmayı yenilemeye çalışacağız. Ama önemli mesaj arkadaşlar. Eğer hayatımızda bazı günahlar varsa, Bazı zayıf noktalar varsa, hayatınızda sürekli boğuştuğunuz, sürekli uğraştığınız, bir türlü zafer kazanamadığınız, belki de anne ve babanızdan miras aldığınız, belki dedenizden miras aldığınız sorunlar varsa, gelin Rab'be ve dönün ona. Ve nasıl döneyim diyebilirsiniz. Dönmek için ne yapmam gerekiyor diyebilirsiniz. Bunu nasıl pratik olarak bana anlatabilir misin diyebilirsiniz. 3 adım vereceğim. Birinci adım, burada yazdığı gibi peygamberlerin sözlerini dinleyin, okuyun ve kulak verin. Atalarınız gibi olmayın. Peygamberlerin sözleri, arkadaşlar bizde o kadar peygamber var ki, o kadar peygamberlerin sözleri var ki, bu sözleri okuyarak, dinleyerek, bu sözlere kulak vererek biz ilginç bir harita yolunu görebiliriz. Hatırlıyorum, bu bir arkadaş vardı. İşte araba sürüyoruz ve biliyorsunuz Google haritada işte yolu göster diye dediğimizde orada genel olarak bir kadın sesi, robot ama kadın sesi geliyor. Ve benim bu dostum o kadar çok uğraşmış ki bu kadın sesi mutlaka erkek sesi olması gerekiyormuş. Neden bunu yaptın diyor. Ya o kadın beni diyor yönlendirdiği zaman hep yanlış yerlere gidiyordum. Yanlış yolları buluyordum. Arkadaşlar bizde doğru olan peygamberler var. Ve bu peygamberlerin sözü bizi doğru yollardan gönderebilir, götürebilir. İkinci önemli konudur ve ikinci önemli adım burada şudur. Bazen işte tamamdır okuyorum, tamamdır anlıyorum, bu peygamberler beni bu yoldan davet ediyor, gideyim diye istiyor ama gidemiyorum, ne yapmam gerekiyor? İkinci adım olarak biliyor musunuz? Açıkça, içtenlikle, bütün yürekten, bütün kalpten yalvararak Rab yardım edebilir misin demek. Rab yapamıyorum ama sen yapabilir misin demek. Rab zayıfım, bu kararı veremiyorum ama sen bir türlü bana yardım edebilir misin demek aslında inanılmaz bir güç kaynağı olabilir. Çünkü sen bu sözü dediğin zaman Rab'be bir adım atmış oluyorsun. Ve her şeye gücü yeten Rab sizin tarafınıza, size doğru belki de binlerce adım atacaktır. Ve bundan sonra arkadaşlar tabii ki hem okumak, anlamak. Madem varmış bu peygamberler, beni teşvik ediyorlar, beni davet ediyorlar. Gel diyorlar, neymiş o sözler, bir okuyup bakmak. İçtenlikle rica edip dua etmek. Ve bundan sonra üçüncü adımda özgür irademi kullanarak ben belki içtenlikle istemeyebilirim. Belki benim için günah daha çekici olabilir. Belki beni o taraflara çekiyor, Rabbin sözüne değil. Ama özgür irademi kullanarak Güç kaynağına doğru adım atmaktır. Seninle olacağım. Okuduğum gibi yapacağım. Bunu sadece duyarak kalmasın ama adımlar atmak da olsun. Harekete geçmek, eyleme bu sözleri geçirmek. Ve o zaman bir bakmışsın, hızlı giden o araba, belki de 3. şeritte giden o araba. Ama istek var. Anlıyorsun ki girmen gerekiyor sağ ya da sol tarafa. Anlıyorsun ki oraya gitmen gerekecek. Ve bundan sonra yavaş yavaş eyleme geçmeye başladığında, sağ tarafa doğru direksiyonu çektiğinde bir kere, bir şerit daha ve bir şerit daha, o zaman bakmışsın, geliyorsun ve Rabbin istediği yoldan gidebileceksin. Kolay değil, anlıyorum. Çünkü araba analojisini ya da örneğini verdiğimizde şöyle bir önemli bir nokta var. Bazen gidiyorsun yolda, otobanda ve arabanı kullanıyorsun ve anlıyorsun ki o sana diyor gidip sağdan gideceksin. Fakat önünde akrabalarım var. Onlar da araba sürüyorlar. Onlar düz gidiyorlar. Arkanda belki de arkadaşlarım var. Peşinden geliyorlar. Onlar da düz gitmek istiyorlar. Belki kullandığın o arabayı, tutunduğun o direksiyonun yanında senin eşin olabilir. O da diyor sana yok düz gideceksin. Belki arkanda çocuklarım var diyorlar baba akrabalarımızla gideceğiz. O yoldan devam edeceğiz. Sağ, ne sağsı, dinleme o sesi, o sesin peşinden gitme diyebilirler. Diyebilirler. Ama arkadaşlar, Rabbin peygamberleri, Rabbin aracılığıyla her şeye egemen Rabbin sözü diyor ki dostum bana dön. U dönüşü yap da bana dön. Çünkü hayat kaynağı, güç kaynağı benim diyor. Bugün böyle bir fırsatımız var. Bugün biz sizinle geldik ayak yıkama törenine. Bu ayak yıkama töreninde biz Rab'be dönmemiz için davetliyiz. Bugün arkadaşlar gidip o ayak yıkama töreninde sizinle birlikte Rab'den af dileyerek, içtenlikle, yüreğimizden açıkça konuşup affeder misin? Yardım eder misin? Uğraştığım var, kazanamadığım o var ama sen yardım et dediğimizde inanıyorum ki Rab yardım edecek. Ve kurduğumuz bu antlaşma, verdiğimiz o söz tekrardan yenilenebilir ve tekrardan Rab ile yeni bir sayfa açarak yeni bir yoldan gidebiliriz. Buna inanıyorum arkadaşlar. Siz inanıyor musunuz? İnanıyor musunuz? O zaman Rab da yardımcı olsun. Amin. Şimdi sizinle birlikte dua etmeye istiyorum ve sizi duaya davet ediyorum. Dua için ayağa kalkacağız ve Rabbimizle konuşacağız.
Göklerdeki babamız, içtenlikle dua etmek istiyoruz Rab. Yüreğimizin dibinden, derinliklerden sana yalvarmak istiyoruz. Yardım et Rab, dönelim. Hayatımızda olan o zayıf noktalar mutlaka vardır Rab. Atalarımızdan aldığımız o örnekler ve o zayıf olan noktalar ve o alışkanlıklar mutlaka vardır Rab. Ama bugün senden bir davet aldık. Dönün diyorsun. Bizim gücümüzde olmayan bir şeydir. Çünkü zayıf insan kendisi bunu yapamaz. Günahı seven ve günaha aşk olmuş ve günahın peşinden gitmeye alışmış olan insan bunu yapamaz Rab. Ama sen yapabilirsin. Ve bu yüzden Rab, bugün senin kutsal huzuruna gelerek kilisemiz ile, kardeşlerimiz ile, ailemiz ile birlikte yardım et demek istiyoruz Rab. Bizi kutsa, bizi bereketle. Ve şimdi Rab, gittiğimiz o ayak yıkama törenini yerine getirdiğimizde yardım et Rab ki bu sadece bir gelenek olmasın. Sadece bir tören, bir alışkanlık olmasın. Sadece yapmamız gereken bir durum olmasın Rab. Yardım et ki bu yıkadığımız ayak, yıkandığımız o suyla yüreğimizin dibi temizlensin ve günahlarımızdan arındırılalım Rab. Kutsa bizi. Kutsal ruhunla yıka bizi. Kutsal ruhun yağmuruyla bizi temizle diye yalvarıyoruz Rab. Ve bundan sonra biz gelip temiz olanlar senin kutsal huzurunda bu kutsal sembollerden alabileceğiz. İnsanlar için imkansız olan Rabbimiz için kesinlikle mümkündür. Ve bu yüzden de biz bunları yüceler yücesi her şeye egemen Rab'den dileyip yalvarıyoruz. Amin. Evet arkadaşlar, çok kısa.